Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle ses bilgisi konusunu işleyeceğiz. Okuldayken bu konuya geçememiştik. Yeni geçeceğim sürede de okullar maalesef ki tatil olmak zorunda kaldı. O yüzden buradan anlatmaya çalışacağım. İyi dersler diliyorum şimdiden. Başlayalım. Ses bilgisinde öncelikle ses olayını bulmak için kelimenin köküne bakmamız gerekiyor. Bu kısım önemli çocuklar. Siz de altını çizin. Kelimenin köküne bakacağım. Ses olayını bulmadan önce muhakkak kelimenin kökünü bulmak zorundayım. Ünlü, ünsüz, sert, yumuşak harflerin hangisi olduğunu bilmek zorundayım. Siz de bu şekilde tablo olarak oluşturun ve öğrenin. Kalın, geniş harf A, ince olan E. Kalın, dar, I, ince, dar, İ şeklinde. Bunların özelliklerini bilmek zorundasınız. Türkçe'de 8 tane ünlü harf var. Burası 8 tane ünlü harfimiz var. 21 tane de ünsüz harfimiz var. Bunlar ünlü olan kısımlar. Bunları bilmek zorundasınız. Yani size geniş, kalın harf hangisi dediğimde A diye söylemeniz gerekiyor. Sert ünsüzler kodlamamız var çocuklar. Bakın, fıstıkçı şahap şeklinde kodladım. Aradaki ünlü harfleri çıkarttığımızda geriye kalan ünsüz harfler bizim sert ünsüzlerimiz oluyor. Yumuşak ünsüzler ise bu fıstıkçı şahap dışında kalan ünsüzler yumuşak ünsüzler olarak adlandırılıyor. Taktik verecek olursak şu şekilde kalın ünlüler A ve noktasızlar olarak kodlayabilirsiniz. A, I, O, U. İnce ünlüler E ve noktalılar olarak kodlayabilirsiniz. E, I, Ö, Ü şeklinde. Dar ünlüler sütuna benzerler. Bakın burada bir sütunu andırıyorlar. I, I, U, Ü şeklinde. Geniş ünlüler de daireye benziyor. A, E, O, Ö şeklinde. Bunları bu şekilde kodlayıp çalışabilirsiniz siz de. Daha kolay olur öğrenmeniz açısından. Ses olaylarına geçecek olursak burada tekrar söylüyorum. Kelimenin köküne dikkat etmek zorundayız. Şimdi ünlü düşmesinden başlıyorum. Ünlü düşmesinin diğer adı hece düşmesidir. İki heceli bazı sözcükler ünlü ile başlayan bir ek aldığında sözcüğün sonundaki ünlü harf düşüyor. Mesela burada ne olmuş? Sözcüğüm aklımda. Sözcüğümün kökü ne olması gerekiyor? Akıl. Im ve da ekini almış. Ne olmuş? Bakın ünlüyle başlayan bir ek aldığında sözcüğün kökündeki ünlü harf düşüyor son hecesindeki. Bunları da aynı şekilde yapalım. Kıvrımın kökü nedir? Kıvır. Kıvır artı ımdan ne olmuş? Şuradaki ı harfi düşmüş. Beynimizde aynı şekilde beynin kökü ne? Beynimiz kelimesinin kökü beyin çocuklar. Ne olmuş? İmiz ekini almış. Burada kelimenin kökündeki, yani köke baktığımızda kelimedeki son hecedeki ünlü harf düşünce biz buna ünlü düşmesi ya da hece düşmesi diyoruz. Boynu sözcüğünün kökü ne? Evet, boyun.
U ekini almış. Bakın kelimenin kökündeki son hecesindeki ünlü harf düşmüş ve boynu olmuş. Buna biz hece düşmesi diyoruz. Ömrünün kökü ne? Ömür. Ünün ekini almış. Ne olmuş? Buradaki ü harfi düşmüş. Gönlü kelimesi kökümüz ne? Gönül. Ü ekini almış. Gönül kelimesindeki ü sesi düşmüş. Şimdi bakıyorum, tekrar söylüyorum. İki heceli bazı sözcüklerde ünlüyle başlayan bir ek aldıklarında kelimenin kökündeki son hecesinde bulunan ünlü harf düşer. Biz buna ünlü düşmesi veya hece düşmesi deriz. Burada olduğu gibi. Bu şekilde. Tekrar söylüyorum. Kelimenin kökünü bulmamız gerekiyor. Önce kökü bulacağım. Daha sonra hangi ekin düştüğüne karar vereceğim. Eğer ünlü harf düşmüşse ünlü düşmesi diyeceğim. Bu şekilde ünsüz düşmesi de bunun tam tersi. Burada ünlü harf düşüyordu ya. Burada da ünsüz harf düşecek. Adı da ünsüz düşmesi olacak. Mesela burada minicik kelimesinin kökü neymiş? Minik. Cik ekini almış. Ne olmuş? K harfi düşmüş. K harfi ünsüz bir harf değil mi? Ünsüz harf. O zaman bunun adı ne olacakmış? Ünsüz düşmesi olacakmış. Ufacık kelimesinin kökü ne? Ufak. Cık ekini almış. Ufaktaki K harfi düşüp ufacık olmuş mu? Olmuş. O zaman burada da ünsüz düşmesi var diyoruz. Küçücük kelimesinin kökü ne? Küçük. Cük ekini almış. Ne olmuş? Şuradaki K harfi düştüğü için, yani ünsüz harf düştüğü için burada ünsüz düşmesi var diyoruz. Büyücek kelimesinin kökü büyük, cek ekini almış. Buradaki K harfi düşüp büyüyecek olduğu için biz buna ünsüz düşmesi diyoruz. Sıcacık kelimesinin kökü nedir? Sıcak, cık ekini almış. Buradaki K harfi düştüğü için, K harfi de ünsüz bir harf olduğu için biz buna ünsüz düşmesi diyoruz arkadaşlar. Bu kadar. Ünlü düşmesi ve ünsüz düşmesi bu şekilde oluyor. Eğer ünlü bir harf düşmüşse ünlü düşmesi, ünsüz bir harf düşmüşse adı ünsüz düşmesi oluyor. Kelimenin kökünü bulmak zorundayım bu yüzden. Bir diğer ses olayımız ünlü türemesi. Burada da az önce ünlü düşmesini görmüştük. Burada da türeyecek ünlü bir ses. Ünsüz harf ile biten kelimelere cık cik cuk cuk gibi küçültme ekleri getirildiğinde araya ünlü harfin türemesidir diyoruz. Şimdi kelimem az ve cık birleşince ne olacak? Azıcık diyemem ben. Bu şekilde yazamam. Bu bir yazım yanlışı olur. Azıcık olacak. Şuradaki ı harfi türemiş olacak. I da ünlü bir harf değil mi? Evet, Türkçe'de 8 tane ünlü harf vardır diye söylemiştim. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü şeklinde. I da ünlü harflerden biri olduğu için buraya gelip türediği için biz buna ne diyecekmişiz? Ünlü türemesi diyeceğiz. Şimdi bakıyorum bir ve cik birleşince ne olacak? Bircik diye yazamam. Araya ne oldu? İ harfi türedi. Yani ünlü türemesi oldu. Darcık diye yazamam.
Ne oldu? A harfi türedi, daracık oldu. Yani ünlü türemesi diyoruz biz buna. Ne dedik? Ünsüz harf ile biten kelimelere cık cık cuk cuk gibi ekler getirildiğinde araya bir ünlü harfin türemesine biz ünlü türemesi diyoruz. Bu şekilde. Yani size şu şekilde verecek sorularda, bu şekilde vermez. Bu şekilde verecek. Siz önce kökünü bulacaksınız, aldığı eki bulacaksınız. Araya harf türedi mi, düştü mü onu bulmanız gerekiyor. Ünsüz türemesinde de burada da ne dedim? Bazı sözcüklerin ünlüyle başlayan ek aldıklarında veya başka bir sözcükle birleşmesi sonucunda sözcüğün sonundaki ünsüz harfin tekrarlanmasıdır. Şimdi bu tanımları bilmek zorunda değilsiniz. Örnekler üzerinden anlamanız daha kolay olur. Ben zaten derste de anlatırken bu şekilde anlatıyorum örnekler üzerinden. Şimdi bakalım. His ve etmek. His etmek diye yazamam. Yani şu şekilde yazarsam yanlış oluyor. Ben bu şekilde yazmak zorundayım. Araya S türeyecek. Yani şu sondaki harf bir tane daha türedi. Zan etmek birleşiyor. Zan etmek diyemem. Zannetmek. N harfi tekrar türeyecek. Red etmek diyemem. Reddetmek. Burada da D türeyecek. Af etmek değil, affetmek. Hal olmak değil, hallolmak. L türeyecek. Sırrınız değil, sırrınız. Burada da R türeyecek. Yani şu sondaki harf ne dedim? Ünsüz harfle biten bir sözcüğe ünlüyle başlayan ek geldiğinde şuradaki kelimenin kendisindeki kökündeki son harfin tekrar türemesine ünsüz türemesi diyoruz. Bu da bu şekilde oluyor. Ünlü daralması son hecesinde geniş ünlü AE yani bulunan sözcüğe yor eki getirildiğinde sonda bulunan AE harfi I, I, U, Ü dar ünlülerinden birine dönüşüyor. Şimdi AE geniş ünlülerimde, I, I, U, Ü ise dar ünlülerim. Şimdi geniş ünlüler dar ünlüye dönüşeceği için adı da ünlü daralması oluyor. Yor eki gelecek. AE ile biten bir kelimeye yor eki geldiğinde buradaki AE harfleri I, I, U ya da Ü'ye dönüşecek dar ünlülere. Bakalım örneğe. Başla kelimemin gövdesi, yor ekini getirdim. Başlıyor diyemem ben, değil mi? Başlıyor diye bir şey olmaz. Şimdi bu A harfi ne oldu? I harfine dönüştü. Yani geniş ünlüyken dar ünlüye dönüştüğü için ünlü daralması diyoruz. Bakalım aynı şekilde bekle, E harfiyle bitti son. Yor ekini getirdim. Bekliyor diyemem. Buradaki E geniş ünlüsü ne oldu? İ dar ünlüsüne dönüştü. Bu da bir ünlü daralması oldu. Anlamak fiili A harfiyle bitti. Yor ekini getirdim. Anlıyor mu diyeceğim? Hayır, tabii ki de anlıyor diyeceğim. O yüzden bu A I'ya dönüştüğü için ünlü daralması diyorum. Şimdi size benim gibi böyle ayırarak vermez. Sorularda bu şekilde verir. Sizin kendinizin bulmasını ister. O yüzden önce neye bakacağım? Kök. Kökü bulalım.
Bakıyorum, istiyor kelimesinin kökü ne olabilir? İs diyemem çünkü istiyor yani istemek fiiliyle is arasında bir anlam ilişkisi yok. Bunları ekleri kökleri anlatırken anlatmıştım. Burada ne olacak? İstemek. Yani kökümüz iste, yor ekini gelmiş. Bu da ne olmuş? Buradaki e, i'ye dönüşmüş ve istiyor olmuş. Ünlü daralması olmuş. Dinliyor kelimesinin kökü ne olacak? Din diyemem çünkü dinlemekle din arasında herhangi bir anlam ilişkisi yok. O yüzden kelimenin kökü ne olacak? Dinle. Dinle kelimesine yor eki getirdiğimde şu sondaki e harfi i'ye dönüştüğü için, dinliyor olduğu için ünlü daralması diyorum. Diyecek kelimesinin kökü demek fiili. Yor ekini getirdiğimde deyor demiyorum ya da diyecek demiyorum. Ne diyorum? İ geliyor. E harfinin yerine i geldiği için ünlü daralması oluyor. Şimdi bunlar istisnalar. Burada yor gelmemiş bakın. Şurada yanlışlık yaptım, kusura bakmayın. Demek fiiline ecek acak, yemek fiiline ecek acak geldiğinde bunlar da aynı şekilde yiyecek, yani buradaki e i'ye dönüşmüş, buradaki e de i'ye dönüşmüş oluyor. Yani bu iki kelimede yor eki gelmeden daralma oluyor. Diğerlerinde yor eki gelerek daralma oluyor. Bunun istisnası bu sadece. Bunlar sadece ecek acak getirilerek oluşturulan daralmalar oluyor. Tekrar geçecek olursam A ve E geniş ünlüsüyle biten kelimelere yor ekini getirdiğimde kelimenin kendisindeki son harfindeki A veya E dar ünlülerden birine, yani I, I, U, Ü'den birine dönüşüyor. Buna da biz ünlü daralması diyoruz. Şimdi bakalım ünsüz yumuşaması nasıl bir şey? P, Ç, T, K sert ünsüzüyle biten, ben bunlara P, Ç, T, K de diyebilirsiniz ya da ketçap da diyebilirsiniz daha kodlaması olarak. Şimdi ketçap dediğimde bu ünlü harfleri çıkarttığımda geriye kalan ünsüz harfler sert ünsüzlerden biri. P, Ç, T, K harfleriyle biten bir kelimeye ünlüyle başlayan ek geldiğinde bu P, Ç, T, K neye dönüşüyor? B, C, D, G'ye dönüşüyor. P, B'ye dönüşüyor. Ç, C'ye dönüşüyor. T, D'ye dönüşüyor. K de G'ye veya yumuşak G'ye dönüşüyor. Bizim sert ünsüzlerimiz neydi? Fıstıkçı Şahap'tı. Hani böyle kulağa böyle sert geliyor. F, S, T. Ama bunlar daha çok yumuşak böyle B, C, D, daha naif söylenen harfler. O yüzden adına bunların yumuşak ünlüler, şunların bu P, Ç, T, K dediklerime de sert ünsüzler diyoruz. Bakalım şurada şu şekilde bir tablo oluşturacak olursam P, Ç, T, K ya da ketçap diye kodlayabilirsiniz. Ünsüzleriyle biten bir kelimeye ünlüyle başlayan bir harf geldiğinde P, B'ye, Ç, C'ye, T, D'ye, K de G'ye dönüşüyor. Biz de buna ünsüz yumuşaması diyoruz. Bakalım.
Şimdi kitap sözcüğü P ile bitmiş mi? Bitmiş. Bu harflerden biriyle bitmiş. Ünlüyle başlayan bir ek almış mı? Evet. Ben buna kitapa şeklinde diyemem. Yani bu şekilde dersem yanlış söylemiş olurum. Ama kitaba diyeceğim. Bakın buradaki P harfi neye dönüştü? B harfine dönüştü. Yani sert ünsüzken P sert söylenen bir ünsüz, B harfine dönüştü. Bu da yumuşak söylenen bir ünsüz olduğu için, yani sert ünsüzken yumuşak ünsüz olduğu için bunun da adına ünsüz yumuşaması demişler. Kasabın, hemen kelimenin kökünü buluyorum. Bu ses olaylarının hepsinde kelimenin kökünü öncelikle bulmak zorundayım. Kasap kök. In ekini almış. Ne yapmışım? P harfiyle bitmiş. Ünlüyle başlayan bir ek gelmiş. O zaman bu ne olacakmış? PB'ye dönüşecek ve kasabın diyeceğim. Yani bu sözcükte ünsüz yumuşaması var diyeceğim. Size bu şekilde verecek. Yani böyle kasabın, ilacın, yurdumuzun diye verecek. Sizin kendinizin bulmasını isteyecek. Yoksa şöyle ayırıp vermez soruda size. Siz cümle içinde kendiniz bulmak zorundasınız. O yüzden eğer size ses olayını soruyorsa soruda her kelimenin tek tek kökünü bulun. Sonra bir değişiklik var mı yok mu, hangi bir değişiklik var ona göre isimlendirirsiniz. İlacın kelimesinin kökü ilaç. In ekini almış, ne olmuş? Bak Ç, C'ye dönüşmüş. O zaman burada bir yumuşama var diyeceğim. Yurdumuzun kökü ne? Yurt. Umuz ekini almış. Yurdumuz olmuş. T, D'ye dönüşmüş. Yani sertken yumuşak ünlüye dönüştüğü için burada ne var diyeceğim? Ünsüz yumuşaması. Çoğu kelimesinin kökü ne? Çok. U ekini alınca buradaki K harfi neye dönüşmüş? Yumuşak G'ye dönüşmüş. O zaman şu kelimelerin hepsinde ben diyeceğim ki ünsüz yumuşaması var. Bu da bu şekilde oluyor. Ünsüz benzeşmesi, diğer adı ünsüz sertleşmesi. Şimdi burada da fıstıkçı şahap, yani burada fıstıkçı şahap diye kodladığım sert ünsüzler, şu ünlü harfleri çıkarttığımda geriye kalanlar bizim sert ünsüzlerimiz oluyor. F, S, T, K, Ç, Ş, H, P aklınızda kalması için ben fıstıkçı şahap diyorum. Fıstıkçı şahaptaki ünlü harfleri çıkarttığımda geriye kalan ünsüz harfler bizim sert ünsüzlerimiz. Şimdi bu harflerle biten kelimelere B, C, D, G ile başlayan bir ek geldiğinde bu B, C, D, G, P, Ç, T, K'ye dönüşüyor. Yani ünsüz yumuşamasının tam tersi. Ünsüz yumuşamasında P, Ç, T, K, B, C, D, G'ye dönüşüyordu ya. Burada da B, C, D, G, P, Ç, T, K'ye dönüşüyor. Buna da biz sertleşme diyoruz. Çünkü yumuşak ünsüzken sert ünsüze dönüştüğü için ünsüz sertleşmesi veya ünsüz benzeşmesi diyoruz. Bakalım.
Kitapçı ekini almış. Şimdi ben ne yaptım? Fıstıkçı Şahap'tan biriyle bitti. P sert ünsüzüyle bitti. B, C, D, G ekinden birini aldı. C harfiyle başlayan bir ek aldı. Ben buna kitapçı değil, kitapçı diyorum. Ne yaptım? Buradaki C yumuşak ünsüzü Ç sert ünsüzüne dönüştüğü için buna ben ünsüz sertleşmesi diyorum. Sokak K harfiyle bitti. Yani fıstıkçı Şahap harflerinden biriyle bitti. B, C, D, G harflerinden biriyle başlayan bir ek aldı. Ve ne oldu? Sokakta demiyorum, sokakta diyorum. Sertleşme oluyor. Bas kelimesi S harfiyle bitti. Fıstıkçı Şahap'tan bir harfle bitti. B, C, D, G harflerinden biriyle başlayan bir ek aldı. Baskın demiyorum, baskın diyorum. Ne oldu? G, K'ye dönüştü. Simit T harfiyle bitti. Yani fıstıkçı Şahap'taki T harfiyle bitti. B, C, D, G ile başlayan bir ek aldı. C ile başlayan bir ek aldı. Simitçi demiyorum, simitçi diyorum. Size bu şekilde şuradaki kelime şeklinde verecek. Sizden hangi ses olayı olduğunu öğrenmek isteyecek. Yani şu şekilde ayırıp vermez. Ha bunları bu şekilde yazarsam, yani sertleşme kuralına uygun olmayacak şekilde yazarsam ben bir yazım yanlışı yapmış olurum. Hata olur. Bunları yazım yanlışı konusunu gördüğünüzde de göreceksiniz. O yüzden iyi öğrenmenizde fayda var. Şunu da söyleyecek olursam mesela 1953'de 1953'te hangisi doğru olacak sizce? Tabii ki de bu doğru olacak. Neden? Çünkü 3'te dediğimde bakın 1953'te dediğimde Ç harfiyle bitmiş. D ile başlayan ek alamaz. Çünkü Ç'den sonra 3T demem gerekiyor. Sertleşme kuralı olması gerekiyor. O yüzden doğru şıkkım bu olacak. Sayılarda da bu şekilde soruyorlar. Bunlara dikkat edelim çocuklar. Evet, ses olayımız bu kadar. Ses olayları bu kadar. Tekrar edelim. İlk önce ünlü ve ünsüz harfleri bilmek zorundasınız. Hangilerinin dar ünlü olduğunu, hangilerinin geniş ünlü olduğunu bilmek zorundasınız. O yüzden siz de benim yaptığım gibi bir tablo oluşturun. Kafanızda kodlayacak şekilde yerleştirin. Daha sonra ses olaylarını bulmadan önce muhakkak kelimenin kökünü bulmak zorunda olduğunuzu unutmayın. Köklerini yanlış bulursanız ses olaylarını da yanlış bulursunuz. O yüzden baştan doğru yapmanız gerekiyor. Şimdi ben sizler için şöyle bir etkinlik hazırladım. Bunları da defterinize ya da herhangi bir kağıda yazıp hangi ses olayı olduğunu bulursanız bana da gönderirseniz iyi olur. Ben de kontrol ederim hangileriniz doğru, hangileriniz yanlış yaptı. Ona göre düzeltme imkanımız olur. Yapamadığınız soruları bana özelden mesaj atarak sorabilirsiniz. Hepinize iyi dersler diliyorum. Kolay gelsin.